Selamünaleyküm değerli dostlar. Demir Motor'dan herkese tekrardan merhabalar. Bugün bir takipçimin sorusuna yanıt olarak video çekeceğim ve sizlerin de sizlere de faydalı olacağını düşündüğüm bir video olacak. Sorusu takipçimin motorlarla çalışırken gaz basma nasıl olmalı? otuz altmış saniyede bir bırak basmı yoksa sabit yüksek devirde mi çalışmalıyız? Hangi şekilde hangi arızalar yaşamak öngörülebilir? Uzun ömürlü olması için dikkat etmemiz gerekenler konusunda bilgilendirme bekliyoruz diye bir sorusu oldu. Ben de güzel bir soru arkadaşlar. Çünkü birçok kişinin hata yaptığı nokta. Şöyle söyleyeyim, motorlu daha ziyade motorlu tırpanlara daha uygun. Motorlu testerede bu doğru olmaz, gaz basma bırak durumu. Çünkü ağaçta geri tepme yaşayabilirsiniz. Bunun için bir video hazırlamıştım arkadaşlar. Onu da video açıklamanın kısmına bırakırım. Oradaki talimatları güzel bir görsellerle hazırlamıştım. Oradaki talimatları okuyarak acemilere ya da bu işe yeni başlamak isteyenlere faydalı olacağını düşünüyorum. Çünkü sakatlanmalar, kazalar olabilir, Allah korusun. Tırpanlarda ise şöyle bir durum var. Motorun gücünün yettiği, yani kısa otta yarım gaz otu parçalayacağı için tam gaz vererek kesmek, sürekli gaz vererek kesmek doğru olmaz. Gaz vermek istiyorsanız da ara ara gaz vermeniz gerekir. Bir de şu durum var. Arada bir gaz verip kesmenizin. Bizim bir tabirimiz vardır. Ara gaz motoru rahatlatır diye bir terimimiz var. Hem motorunuzun iyi açılmasına neden olur. Yani kısa süreli yüksek devir bandına çıkıp düşürmek motorunuzun iyi açılmasına neden olur. Hem motorunuz açılmış olur. Şöyle bir durum var. El tırpanı gibi düşün. Tırpan vuracağınızda ne yapıyorsunuz? Gücünüzü alıyorsunuz. Sol tarafa doğru mesela diyelim ya da ne tarafa kullanıyorsunuz? Bir tarafa tam yüklenip diğer tarafta bırakıyorsunuz. Diğer bir tarafa tam vurup diğer tarafa bırakıyorsunuz. Tırpanlar da bu şekilde olmalıdır. Yani kullanım amacınıza, arazinizin şartına bu uygun olmayabilir. Ama arada bunu yapmak motorunuzu rahatlatacaktır. Sürekli yapmanıza gerek yok. Ya da tam gaz kullanarak kesiyorsunuz, kesiyorsunuz. Artık motor bir rahatlamak ister. Bunu siz hissetmeniz lazım. Gaz verdiniz, kullanıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Ondan sonra gazı bırakın. Sonra tekrardan kullanın, kullanın. Yani ara ara otuz saniye, kırk saniyede bir ara gaz vermek doğrudur. Sürekli gaz vermek motorunuzun hararet yapmasına neden olur. Çünkü hava soğutmalı motor olduğu için yüksek devirlerde yüksek ısıya maruz kalacaktır. Aldığı hava Motorunuzu soğutmayabilir. Benzine kattığınız yağ kalitesi motorunuzu korumayabilir. Aşırı ısınmalar hararetlere neden olabilir. Sizlerin bu konuda rahat yapmanız gereken en önemli husus motorunuzun hava aldığı noktaları temiz tutmak. Stil tırpanlarla sağ starter kapak etrafındadır petekler. Diğer Çin grubu olsun, diğer modellerde olsun, Olemak olsun. Karbüratörün arka kısmında sol tarafın köşesinde pencereler vardır arkadaşlar. Oraları temizlemeniz gerekiyor. Elektrik süpürgesi gibi düşünün. Oradan hava çektiği için uçuşan toz, pislik oralara gidebiliyor ve oraları tıkayabiliyor. Bu da motorunuzun az hava alıp kendini yeterli soğutmamasına neden olabilir. Siz bunlara dikkat edin. Aynı bu şekilde bir soru vardı arkadaşlar. Yorumu bulamadım. Eski bir yorumdu. Aynı bu tarz bir soru sorulmuştu. Diğer takipçilerden birisi ona cevap olarak kendi düşüncesini söylemiş. Ee, bazı hatalı noktaları söylemişti. Tam hatırlamıyorum ama balatan balatasının uzun ömürlü olması için sürekli tam gaz vererek çalışmasını söylemiş. Balatanın uzun ömürlü olmasını sağlayabilirsin. Belki benlik benim düşüncemi sorarsınız sağlamaz. Hiçbir faydası olmaz. Motorunuzun hepten hararet yapmasını, yani orayı kurtarayım derken motorunuzun rektifelik olmasını, silindirin pistonun bitmesini, grankanın kitlemesini, yani en kötü arızalara neden olabilir bu tarz kullanımı. Kullanım. Balatanızın bitmesini siz belirleyemezsiniz arkadaşlar bunda. Çünkü onun belli bir periyodik bitme zamanı vardır. İşte bunu kalite, e, motorun çok ısınması da neden olabilir. Bu tarz şeyler bunun bitmesine neden olur. Kullanım uzun sürenize de bağlı olarak. Ya bunu öyle tam gaz vererek, yani balatanın tam açıp direkt hep açık şekilde kullandığını düşünmüştür büyük ihtimal. Öyle bir şey. Zaten balataların açma payı çok azdır. Gaz verir vermez o balatanızı açar. Eğer ki çok aşırı otlu kullanıyorsunuz, motorun zorlandığı noktalarda hafif kaçırmalar olabilir ya da halı yıkama başlıklarını kullanırken çok motorlar zorlanır. Bunlarda balata aksamında kaçırmalar çok az yaşanacağı için yüzde on, yüzde on beş normal kullanıma göre daha hızlı biteceğine neden olur. Yani çok bir farkı yok. Bu şekilde kullanmayın. Dediğim gibi arada bir bas bırak şeklinde maksimum bir dakika sürekli gaz konumunda kullanmanız doğru olur. bir dakikadan öteye iki dakika, üç dakika sürekli tam gaz tam gaz gitmek motorunuza iyi gelmeyecektir. Hararete maruz kalacaktır. Arada bir gaz vererek, ara gaz vererek motorunuzu kullanmanız, tam gazda kullansanız da dahi arada gaz tetiğiyle şöyle iki üç kere mesela gaz veriyorsunuz. Bir ara ara gaz verdiniz, tekrar gaz veriyorsunuz, kullanıyorsunuz. Arada bir ara gaz vererek kullanmak motorunuzu rahatlatacaktır. Bizim tabi, bizim tabirimizde ara gaz motoru her zaman rahatlatır. Bunu arada bir yapmanız tavsiyemdir. Bir de şöyle bir durum var. Hatalı düşünce. Motoru Çalıştınız. Bir en fazla kırk beş dakika ya da bir, bir saat. bir saati maksimum geçmeyin. Hava sıcaklığına göre bunu değiştirebilirsiniz. Çok sıcak bölgelerde benim tavsiyem kırk dakikayı geçmeyin arkadaşlar. Motoru dinlendireceğiniz zaman da çalıştırarak dinlendirme hatasına düşmeyin. Motor dururken daha iyi soğur. Çünkü çalıştığı için tekrardan bir sıcak hava, sıcaklık üretecektir. Çünkü içinde benzin patlaması yaşanıyor. Durarak soğuyacağını düşünmeniz bir hata olur. Şöyle bir durum var. Ne yapabilirsiniz? Neden bu bunu yapıyorlar? Neden bunu söylüyorlar? Motorlar yağlı benzinle kendini soğuttuğu için, yağladığı için rolantide mesela motorun açılması için ne yapıyoruz? Rolantide motoru çalıştırıyoruz değil mi? Motoru çalıştırdığınızda madem soğuyor, kendini soğuttuğunu düşünüyorsunuz ama motor neden ısınıyor? Rolantide çalışırken bile motorunuz bir ısınır. Yani ekstra bir ısınmaya neden olur. Bu birinci unsur. İkinci unsur ise tekrar aynı örneğe verelim. Motorlar ilk rodaj aşamasında rolantide bir depo yakın diyoruz ya, hani arada bir gidin gaz verin boğulmaması için. Olay bu. Yani maksimum bir dakika rolantide bekletebilirsiniz. Sebebi ise şu: yağlı benzin motor yakıtı çektiği için yakamadığı veya fazla rolantide durduğu için kartele bir benzin, fazla yağ benzin çökmüş olacaktır. Bu da motorunuzun ekstra yağlanmasını sağlayacaktır. Yani diyelim ki çalışırken çektiği benzini direkt atıyorsa rolantide çektiği benzinin bir kısmını atamayacaktır. Bu da motorun içinde kalacaktır. Motorunuzun piston sekman, krank aksamını yağlayacaktır. Bu şekilde maksimum bir dakika bekleterek motorunuzun ekstra bir benzin yağ içerisinde kaldığı için yağlanmasını sağladığı için motorunuz daha iyi kendini yağlayarak stop etmiş stop etmiş olacaksınız. Bu şekilde yapın. Yani yapmasanız da olur. Direkt stop etseniz de olur ama dediğim gibi de yaparsanız kartele çöken yağlı fazla benzin de kendini yağlayacaktır ve motor rahatlamasına neden olacaktır. Motoru bu şekilde dinlendirin. Dediğim gibi çok sürekli gaz vererek çalışmayın. Arada bir ara gaz vererek çalışın. Maksimum bir saate geçmeyin. Kesebileceği otta kesebileceği kadar güç verin. Kısa otta sürekli gaz vermeyin. Özellikle daire testerelerde yuvarlak kullandığımız bunlarda, diğer aksesuarlarda, kesici diğer başlıklarda onlar da çok fazla devire çevirebildiği için özellikle çapalarda. Çapalarda fazla devire giriyor. Bazı videolara rastlıyorum. T J elli üç kullananlara, kullanan bir motora, T J üç motora takmışlar çapayı. Video çekiyorlar ama motor aşırı gaz yemekten artık Bobindeki kesici devreye giriyor. Yani daha fazla devre çıksa motor arıza yaşayacak. Bu tarz aksesuarlarda motor aşırı gaz yer. Bunu siz dengeleyin. Motorun aşırı gaz yemesi sizlere fayda yerine zarar verecektir. Gerektiği kadar güç kullanın yani motora. Aşırı güç kullanmanıza gerek yok. Motorun sağlığı için bunlar çok önemli. Soğutma sisteminden bahsettik. Dinlenme sisteminden bahsettik. Kullanım sistemini bahsettik. Tavsiyelerimizi de bahsettik. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olur. Kafanıza takılan sorular olursa sormanız gereken soruları yorumlara bırakabilirsiniz. Oradan da yanıtlamaya çalışırım. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Umarım videom faydalı olmuş olur. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.